Muş Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Mobilya Tasarım Bölümü öğrencileri ve öğretmenleri güzel bir çalışmaya imza attı sevgili seyirciler. Öğretmen ve öğrencileri tarafından okullar için mobilya üretimine başlandı. Öğretmen ve öğrencilerin ellerinden tek tek geçen masa, sandalye, dolap, toplantı masaları ve mefruşatlar okullara dağıtılacak.
Milli Eğitim Bakanlığı'nca okullar arası başarı ve imkan farklılıklarını azaltmak ve eğitimde fırsat eşitliğini güçlendirmek amacıyla başlatılan Temel Eğitimde on bin Okul Projesi çerçevesinde Muş'taki okullar için mobilya üretimi yapıldı. Muş Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Mobilya Tasarım Bölümü öğretmen ve öğrencileri tarafından proje çerçevesinde sınıfların donatımı, eğitim materyallerinin temini ve öğretmen odalarının yenilenmesi için üretime başladı.
Bakanlığımızın bu yıl içerisinde başlatmış olduğu projelerden biri de on bin okul projesidir. on bin okul projesi kapsamında temel eğitimdeki anaokullarımız, ilkokullarımız, ortaokullarımız ve İmam Hatip ortaokullarımızın iyileştirilmesi anlamında bazı çalışmalar hızlı bir şekilde yürütülmektedir. Okullarımızdaki öğretmenler odamızın daha iyi hale getirilmesi, donatımlarının, mefruşatlarının öğretmenlerimizin en üst düzeyde yararlanabileceği fiziki ortamların iyileştirilmesi anlamında öğretmenler odası ile ilgili öğretmen dolapları, öğretmenlerimizin yararlanacağı toplantı masaları, sandalyeler, koltuklar Muş Mesleki ve Teknik Anadolu Lisemizde üretildi.
Öğretmen ve öğrencilerin ellerinden tek tek geçen masa, sandalye, dolap, toplantı masaları okullara dağıtılacak.
Bugünden itibaren bunlar adreslerine teslim edilecek. Okullarımız daha iyi bir hale getirilecek, iyileştirmeleri sağlanacak. Bununla birlikte bu okullarımızın bir de onarımlarıyla alakalı çalışmalar yapılacak.
Proje ile kentteki okulların iyileştirilmesi ve eğitimde fırsat eşitliğinin yakalanması hedefleniyor.